Arkadaşlar şimdi dördüncü bölümdeyiz. Enderman'i öldüreceğiz.
Gelince sana bir sürpriz yapacağım.
Aç.
Ne oldu, deprem mi oldu? Çok mu kızdı Enderman sana?
Yes. Hayırdır lan sana?
Gelince
Hayırdır kardeş, neredesin? Hayırdır lan? Hayırdır?
İyi ki doğdun bak.
Oo, evin çatısını devam ettiriyorsun. Hadi yap. Dur bırak. Zombi doğar buradan. Videodayız. Cam yapmamız lazım.
Aa, odun bitti.
Cam yapmamız lazım. Git odun topla çabuk.
Acil lazım odun.
O yüzden git topla çok koş. Bu videoda evimiz bitmesi lazım. Son 8 dakika bu videoda evimiz bitmesi lazım. Onlardan topluyorsun. Onlardan değil.
Hangilerinden?
Ver.
Ben tuvalete gideceğim.
Tamam. Evet arkadaşlar. Arkadaşımız odun kesmeye devam ediyor. Aa. Müthiş bir ev olacak.
Tuvaletimi yaptım.
Hadi hadi hızlı.
Tamam.
4 tane odun lazım.
4 mü?
Evet. Odun topla, bir sürü odun topla gel benim yanıma. 3 odun lazım.
5 tane odun topladım. Bunu şeye dönüştüreyim.
2 odun lazım.
2 odun diyorum ama çok odun var.
Getir hemen.
Dikkat et de koyun zıplayıp girmesin.
Odunların hepsini at bana. Ver odunların hepsini.
Ya arkadaş.
Arkadaş yurdum alçaklar alçak mı? At odunları. Sıkmamı ister misin?
Ah.
Ya bir yürü sen de. Çok oldu.
O.
Özür.
Tamam. Bir şey olmadı zaten. 2 canım gitti.
Şuraya.
Ebru kum toplayayım be. Ya.
Koş topla gel.
Ya bu niye çıkıyor?
Ben kendime sandık yaptım. Sen de kendine bir sandık yap.
Ya benim vardı, sen mi aldın?
Hayır, senin bir tane var burada.
Sen de ikili yapsana.
Ben ikili yaptım. Sen de yap. Sen kendine yap ikili.
Aa tabii ya. Pişirme şeyi yok.
Ben yapacağım onu.
Ha, creeper, creeper, creeper.
Ben bu creeper'ı buradan avlar mıyım, avlayamaz mıyım? Gitti ama artık. Uyu. Bu sandık benim. Şuradaki sandık senin.
Şu.
Hayır, o benim. Bu benim.
Ya basamıyorum ki kendiminkini.
Bu benim sandığım.
Ya basamıyorum kendiminkini.
Ver ya, ver. Ne basamaması? Al. Hemen benim sandığa çökmek için yapıyorum bunu.
Yok. Bende iki ok var. Bende niye ok yok? Bunlar ne? Sende niye iki tane var?
Ben de ikili.
İkili değil ki.
Ben açıyorum, onları al bak.
Tamam.
Bekle, ben al deyince al ama.
Özür dilerim.
Yo. Ne diyorsun sen?
Ben yemek toplamıştım.
Al. Kaç tane oldu?
Teşekkür ederim. 2 2.
Sen şey yaptın mı? Cam yapacağız ya. Ben de bir tane odunla cam yaparız.
Bir dakika, ben taşı almaya gidiyorum.
Ben odun toplayayım da kazma yapayım.
Ben de var, sen taş toplama sen.
Taş top kılıç yapacağım ya. Odun toplayayım ve kılıç yapayım.
Artık sen kendine taş kılıç yapacaksın. Ben kendime taş kılıç yapacağım, tamam mı? Herkes kendisini yapacak.
Taş yer nerede?
He?
Taş yer.
Bul bir yer. Bu benim yerime gelme.
Bu da benim yerim. Ama yalnız benim yerim çok karanlık.
İşte başka yere git.
Ya bende hiç taş yok ama.
Kes. Benim yerime gelme.
Taş yok bende hiç benim yerimde.
Ben ne yapayım? Kes kes. Ya sen de çık örümcek ya. Kes, ne yapayım ben? Herkes kendi işini görecek dedik biz.
Ay bende hiçbir şey çıkmıyor.
Sen çünkü elinle kırdığın için.
Aa, odunla kırıyorum, odunla.
Odunla dolmuyor.
Neyle oluyor?
Odun kazmayla.
Odun kazma doğru. Sen odun kazmam lazım.
Onun yerine gider balta yapar. Evet arkadaşlar, şimdi bölümümüzü burada sona ereceğiz. Bir dahaki bölüme görüşürüz.
5.
İyi günler ve şimdi bir bırakayım, sonra kapatacağım.
bölümde görüşürüz.
Abone olursanız çok mutlu olurum. Kuzenimle oynuyoruz. Arada sırada kuzenim olmuyor. Oynadım mı? O yüzden tek oynayacağım ben. İyi günler ve görüşürüz arkadaşlar.